Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Baas rejiminin ayakta kalmayı başaramaması halinde Suriye'nin de sonunun geleceğini söyledi. Ülkesinin 67. bağımsızlık yıldönümü dolayısıyla yerel El Ihbaria televizyonuna bir demeç veren Esad, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkelerini El-Kaide'ye verdikleri desteği çekmeleri yönünde uyardı.
القاعدة في العراق مؤخرا سيادتكم.
'Zaferden başka seçeneğimiz yok.
ولا يوجد خيار أمامنا سوى الانتصار.
Biz kaybedersek Suriye yok olacak. Suriye halkının böyle bir adım atacağını sanmıyorum' şeklinde konuşan Esad, ayrıca komşu Ürdün yönetimini de Suriye topraklarına teröristlerin geçişini engellemediği gerekçesiyle eleştirdi.
إن لم ننتصر فسوريا تنتهي، ولا أعتقد بأن هذا خيار مقبول بالنسبة لأي مواطن شعب، وأستمده أنا شخصيا.
Bu arada Washington yönetiminin Suriye'deki olaylarla ilgili olarak Ürdün'de görev yapan askeri personel sayısını genişletme kararı aldığı bildirildi. Amerikan Savunma Bakanı Chuck Hagel, istihbarat ve operasyonlarla ilgili uzmanlardan oluşan 200 askerin Ürdün'e gönderileceğini açıkladı. Öte yandan muhalif kaynaklar önceki gün Suriye savaş uçaklarının vurduğu Duma şehrinde kaydedildiği belirtilen amatör görüntüleri internette yayımladı.